Karşımızda şimdi Azir ve Irelia var dostlar. Selamlar herkese. Bugün Lucian ve Shyvana ile Azir ve Irelia'ya karşı oynuyor olacağız. Bunlar aynen gitsin. Lucian'ın bir de gitsin. Çölün celladı Fred'i. Normal Lucian kankam kalsın. Aslında tur birden direkt Lucian oynayabilirim. Aynen öyle. Şu başlangıçlar bizim için çok daha iyi. Burada direkt Lucian oynuyor olacağım. Zaten 1 mana 2'ye 1.
Yoluma çıkayım deme.
Aslında 2 mana 3'e 2 sanki daha mı iyiydi? Yani bu buff aslında güzel oldu denilebilir ama hala içime sinmedi.
Gördüklerimizi gör asker.
Saldır. Yani birebir zaten koyup bloklayacaktır. Diğer tür 1'e 2 ile saldırması o kadar umurumda olmaz ki dostlar.
Durum kötü.
Ama hamle yapacaktır tahminen. Turu bitir. Çölün celladı Fredler güzel bizim için de. İyi bir şey çıkarsa güzel tabi. Bu arada sizler nasılsınız dostlar? Uzun zamandır konuşmuyoruz etmiyoruz. Ya ben diyorum ki bu oyunda arkadaşlar çok fazla konuşulamıyor, tamam mı? Yani şey olmuyor. Sizinle dertleşemiyorum, edemem. Böyle dertleşebileceğim, edebileceğim oyunlar var. Mesela diyorum ki GTA San Andreas açayım. Tamam mı? Arkada sohbet, muhabbet ederim işte. Yani siz yazarsınız yorumlara bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Şu konu hakkında ne yapıyorsun falan filan. Bence gayet tatlı sohbetler olur ya. Yani ya da benim genel görüşüm nedir, şudur budur. Bana soruları yazarsınız, ben de cevaplarım. Ya da öyle dertleşiyor gibi olur. Tabii bu yayın açınca çok daha iyi olur ama şimdilik bakalım. Şimdi turu geçirdim. Bu tur Fred'lerin hepsini oynuyor olacağım arkadaşlar. Elimde ünite yok çünkü. Kumlu kolye güzel. Artı 2 artı 1 üstüne korkunç. Şimdi bu bunu bloklayamaz mesela. Bu ikisi öleceği için de yani iki ünitenin ölmüş olmasını görmesi yettiği için. Şimdi şöyle yapalım. Hiçbir şekilde yenilenme vermesin bir şey. Bir örümceğim daha olsun. Bu tur bayağı saldırıyor olacağım. Ardından çölün celladı Fred gene gelsin. Ulan On Air bizim için çok daha iyi olabilir. Shyvana'ya arkadaşlar ilk saldırı verdiğimizi düşünsenize.
Ortalık kızışacak.
Saldır. Tam olarak da böyle saldırıyor olacağım. 3 hasar banko çıkartıyor olacağız. Diğerlerine de bakacağız. 2 manası var. Artı 1 artı 2 mi oluyor? Artı 2 artı 1 mi oluyor artık? Onu verebilir.
Mızraklar hazır.
Belki. Ama vermedi demek ki yok. Güzel.
Öldürmesine de izin vermedim. Burada kumlu kolyeyi buna veriyor olacağım. Çünkü 4'e 2 bence gayet tatlı. Ki Shyvana geldi. Daha iyisi olamazdı bence. Laurent düellocusu ile Shyvana'ya arkadaşlar rakip çeker vereceğim. Onar 5000'de de ilk saldırı veriyor olacağım. İstediğimi de çekip çekip öldürüyor olacağım. Okey. İstediğimizi yapabilirsek bizim için çok tatlı olabilir. Bu arada arkadaşlar mesela bana deste atıyorsunuz ya, işte şunu yapın bunu edin falan diyorsunuz.
Yoldaşlarımıza bir cesaret şarkısı.
Arkadaşlar şu an için ben onu yapamam. Çünkü hani benim katıl şartlarımda şöyle şeyler var. İşte mesela sizin destenizi incelememi istiyorsanız işte ne o poro şeklinde yaptım ben. Yalnız poroyu falan satın almanız gerekiyor. İşte onu alırsanız destelerinizi incelerim. İşte bir sonrakini alırsanız işte sizin için şeyler yaparım, böyle desteler hazırlarım. İşte sizi arkadaş olarak eklerim. Yani Morlison diye bir Instagram hesabım var, okey, ama benim ana hesabımdan da size ekleyebilirim falan filan. Yani ücretli şeyler aslında bunlar. Destenizi kontrol etmemi istiyorsanız ya da sizin destenizi oynamamı istiyorsanız katıl butonuna katılıp bana destek olursanız güzel olur. Mesela benim mikrofonum çok kötü, tamam mı? Ve benim bunu düzeltebilecek param yok. Eğer siz katılırsanız ya da bana hediye gönderirseniz arkadaşlar bunları düzeltirim. Yani ne kadar çabuk istediğim miktarlara ulaşırsam o kadar çabuk ben bunları düzeltirim arkadaşlar. Yani sizin için 10 lira çok bir şey ifade etmeyebilir ama benim için 10 lira şu an çok değerli ve hani elimden gelenin en iyisi de bu açıkçası arkadaşlar. Ben de bunu yapıyorum. Şimdi Shyvana gelsin.
Ejderha kanı Demasyalı kalbi.
Bu arada kart gönderme kartı çok fazla var.
İnsanlar ölür ama Shurima ölü değil.
Onlar gelsin. Azir'ini direkt elinden alabilirim. Ki alıyordu olacağım. 5'e 4. Geri gönderdi. Aynen öyle.
O zaman bir savaş marşı.
Üstüne bir tane geldi.
İmparatorumuzun emri.
Bunların ölmesi aslında farkında değilsin ama benim için gayet tatlı. Çünkü Lucian'ım level atlayacak ve double atağı olacak. O yüzden ben bunları veriyor olacağım kankim.
Erkek. Daha fazla tabut gerekecek.
Ardından da kardeşime kumlu kolyeyi veriyor olacağım. 5 ya totalde tek turda 10 hasar çıkartıyor olacağım. Double atakla. Bunların hepsine buff vermek zorundasın. Verirsen de kaybedersin.
Gölgeleri yak gitsin.
Kilitle. Hadi bakalım. Rakibin Nexus'una doğrudan vurabilecek bir şeyim yok. Ama sıkıntı da yaşayabiliriz rakibin elindeki kartlara göre. Shyvana'yı 10 numara bir biçimde dizdim aslında ama yapabilecek de bir şey yok. Biliyordum elinde o kartın olduğunu ama işte turu bitir. Büyü manası bilerek bekletiyor arkadaşlar. Çünkü Irelia'sı var, onu var, bunu var.
Aslında bizim için iyi. Niye iyi? Her saldırdığında Shyvana ile bloklamak tatlı olacaktır.
Kendini ritme kaptırdığında korku yok olur.
Bir manası var.
Etkile beni.
Karşılaşmayı geç. Ejder'e yem gelsin. Aynı zamanda bloklayabilirim. Open attack yaparsa ölmesine izin de verip tekrar saldırabilirim. O yüzden rakibin başı şu anlık belada. Tabii bizim de belada ama rakibin daha çok belada. Bu ölürse bana saldırı hakkı doğar.
Shurimalı, gördüklerini gör ve kalbinde taşı.
Şimdi Azir'in level atlaması bana bir tık sıkıntı yaratabilir aslında. Ama burada benim güvendiğim şey Shyvana.
Vaktimi harcama.
Shyvana bunu kestiği için benim saldırı hakkım doğacak arkadaşlar.
Halkıma gururla hizmet ederim.
4'e 5. Bu tur bana tek atmazsa ki ben atabileceğini zannetmiyorum. Saldırıp kesiyor olacağım. Sadece şunun ölmesi lazım. Ki bana blok atabilsin. Hadi bakalım. Tam 3 manam var. Elime geri gönderebilecek manam da yok. Elime geri gönderebileceğin şeyler 4 mana 5 mana hep.
Bugünü unutmayın.
2'ye 1 ile saldırıyor olmam benim için gayet tatlı bu arada. Eğer bununla saldırırsa kaybetme olasılığım var arkadaşlar.
Emir verir.
O yüzden böyle benim bunlardan birini bloklamam gerek değil mi?
Kurşun adres sormaz ki.
Hadi bu şekilde bloklayalım. Elinde buff varsa bilin ki kaybettik. İyi güzel. Elinde buff yok arkadaşlar.
Yuva.
5'e 3 ya. 4 oluyor. Kaybederiz arkadaşlar. Kutlum var mı hiç yok. Yine de bununla saldıralım.
Ortalık kızışacak.
Bir manam daha olsa buna verip halletmek isterdim. Ay ay. Bu arada Azir'le bloklayabilir ve benim Lucian'ımı elimden alabilirsin kanka. Ama Azir'ini kaybedersin. Benim sanırım Aban'a falan ihtiyacım olacak. İyi güzel vermek istemedi. Sonuçtandır.
Durum kötü.
Yere benim ünite koymam gerekecek. O yüzden gel.
Ama keyifli bir meşgale.
Bunun ölmesini bekliyor olacağım. 2'ye düşecek gene. Şimdi Lucian'ı hiçbiri bloklayamaz. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden direkt bu şekilde saldıralım. Ki Shyvana'yı da şu an hiçbiri bloklayamaz. Burada baştan başa saldırıyla Shyvana'yı deli gibi güçlendirebilirim. Azir'in ilerleyişi.
Etkile beni.
Vaktimi harcama.
Hı hı.
İnançsız mahluk.
Şimdi kanki elimde düzenli saldırım olacak. Hı hı. Hı hı. Senin bunu öldürmen gerek. Çünkü bu ölürse ben tekrar saldırıyor olacağım. Ve bütün mananı da harcadığın için.
Etkile beni.
Vakit geldi.
Gerçi bütün manasını harcamadı. 4 manası kaldı.
Shurima adına.
Hı hı. Şimdi bir manaya ne yapacaksın? Çünkü ben sana tekrar saldırıyor olacağım.
Çalıştığımız gibi.
Şimdi 3 verdi ya. 2 manaya. Bu kardeşime de ilk saldırı verelim. 9'a 2. Bak sen. Allah Allah. Allah Allah. Aslında bununla baştan başa saldırıyla bunu kessem. Hem canı artacak. Ardından onunla bunu kessem. Çok deli gibi zora sokarım. Elinden zaten azir harcamış oldu. Tek bir ünite almak yerine 2 ünite alabilirim.
Ejderhaları asla bekletme.
3 can iyileştirmiş olacağım bu şekilde. Şimdi bir canı gidiyor ya, 1 kalıyor. 1 iyileştiriyor. Yani sabit kalıyor 2. 2 de böyle vuruyor. 4. Üstüne level mi atlıyor? Aynen. Artı 2 artı 2 daha alıyor. Okey. Yani bu tür benim kazanma olasılığım çok yüksek. Rakibin yapacağı hamleye göre. Elinde buff verebilecek hiçbir şey olmadığını biliyoruz. Bu yüzden sıkıntı yok. Direkt open attack yapmayacağım. Baştan başa saldırıyla. Tam olarak bu şekilde saldır. 11'e 5 oluyor. Ardından bunu keseceğim. Kaç? Artı 2 artı 2 alacak ya. Canı daha da artacak.
Ejderha her yere uzanır. Benim gibisi yok.
Şimdi 11'e 5 bir Shyvana'm var. Hala 3 manası var. Şeye bekletiyor. İleriye bekletiyor arkadaşlar. Ardından 3 manaymış bu. Ben buna bu şekilde saldırdığım zaman baştan başa saldırı veriyor olacak. Değil mi? Ama 2 manaya olacak. Güzel. Kilitle. Yanlış yaptım. Önce Lucian ardından o yapmalıydım. İkisini birden bloklayabilir. Problem yok. Ama ben bu tur zaten her şekilde senin elinden alıyor olacağım. Lucian'ını, şu zımbırtıları. 7'ye çıkıyor olması problem değil.
Vaktimi harcama.
İnançsız mahluk.
15'e 8. Karşında azir vermiş oluyor. Böyle yapıp alabilirim değil mi?
Bir hasar daha olsa gerçekten bunu bu tarafa koymam gerekiyordu. Evet, orada hata yapmış oldum. Sonuçlandır.
Erken. Sonum geldi.
Şimdi 8 ya arkadaşlar. Baştan başa saldırıyla da bunu aynen elinden al. Elinde Azir'de kalmadı. 2, 3, 4, 5 kartı var. Tahminen bunu geri gönderip bana hasar çıkartacak. Ama Azir olmadan zor yani o da. 12'ye 7. İyi. İntikam güzel. Irelia gelirse tak. Gerçi Irelia gelirse de baştan başa saldırı oynayabilirim. Gerçekten onu şuraya koymam gerekiyordu.
Olanı değil, olacakları gör.
Mahvolmuş ejder muhafızı gelsin buradan.
Gibi yanacaklar.
Güzel. Sürekli ekstradan artı bir artı bir alıyor olacak. Elimde bilmediği şey bir baştan başa saldırım daha var.
Toprağımızın işgalcileri sevmediğini öğrenecekler.
Kankimle bu ikisini kesinlikle takası sokacağız. İki böyle vuracak ya. Aa.
Bizden kaçamaz.
14'e 8. 2 bunu oynadı. Tamam, yerde 2 bloğu olacak. Ardından yine bir 2 blok daha sonuçlandır.
Etkile beni.
Blokla. Yerde 16'ya 8 bir zımbırtım var. Aynı zamanda buna da bunu veriyor olacağım ki hem bir can hem ekstra hasar.
Bu tekniğin adı ne?
İdman yapan öğrenci. Senin en başta oynaman gerekirdi bunu.
Yürü dedim.
Aa, okey.
İhtiyarda doğdum ve burayı patlatmadan kalkacağım.
Kaybettik arkadaşlar. Benim Lucian'ı başa koymamam bize bu maçı kaybettirdi. Vay. Baştan başa saldırıyı saldırırken bekletmem gerekiyormuş sanırım. Yani şu uçar bıçak olmasa bizim için sıkıntı yok aslında. Gerçekten. Uçar bıçak olmasa bizim için sıkıntı yok. Uçar bıçakla da değiştirdi ve kaybettik. Olsun, yapabilecek bir şey yok. Her şeyde vardır bir nasip diyorum arkadaşlar. Okey. Sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Zilean ve Xerath var arkadaşlar. <laughs> Umarım bunu kazanırız. Şimdi Çölün Celladı Fred kalsın. Lucian da kalsın. Tur 1'de Lucian'ı oynamaktan çekinmeyeceğim. Rakibin elinde sömürü hasarı yok diye biliyorum. Bunu en erken tur 3'te oynayabilirim. Güzel. Lucian oynuyor olacağım. Gel.
Yoluma çıkayım deme.
Diğer turda Çölün Celladı Fred oynayabilirim. Ama o zaman bunu oynayamam. O yüzden bu tur okey, vazgeçtim. Çölün Celladı Fred gelsin.
Kumlu kolye <laughs> gelsin gene. Aslında büyü manası da işimize yarayabilirdi. Ama sanırım bunu tercih ediyor olacağım. Güzel, bombayı sal geldi hemen.
Sena.
Fred'le saldıralım.
Kuma mı döneceğim?
Ardından Ejder'e yanına gelsin. Ya turu bitir. Şöyle bir Shyvana varsa bal kaymak olur da. Yok, nere veriyor. Şimdi sürünen yılan ejderiyle bu kardeşime 3 hasar veriyor olacağım. 4'e 3 olacak. Aynı zamanda bir kart draw'u daha. 2-2 bloklarım, 3 hasar alabiliriz bence. Karşılaşmayı geç. Ve üstüne pas geç. Bu güzel olsa da mahvolmuş ejder muhafızı istiyor olacağım. Hem 3'e 4 güzel hem de artı 1 artı 1 fazladan veriyor olacak. Mesela 4'e 3 ya. Diyelim 2-2 kestim. Olması gereken mesela kaç lan? 4'e 2 oluyor ya. Onun yerine tekrardan 4'e 3 oluyor. Hiç hasar almamış gibi oluyor. Yani hiddetten aldığım hasarda, yani hiddeti artı 2 artı 2 gibi bir şey oluyor diye düşünün. Şimdi bunu kuşatıyor olacağım arkadaşlar. Ve burada ikisiyle birden saldırıyor olacağım. Bak mesela. Bak 8'e 3 oldu gibi. Normalde işte 8'e 1 falan olması gerekiyordu. Baştan başa saldırı da güzel. Bununla Zilean'ı direkt alabilirim. Xerath'ı direkt alabilirim. Almak istiyor muyum? Şu an hayır. Belki Shyvana çekerim.
Niyetim bilimci olmak.
Akyalas şiddet koruyucusu da güzel.
Arkamda rüzgar.
Burada bununla bunu takaslamak önemli. Çünkü her ünite oynadığında mana bedeli en yüksek olan zımbırtı yapıyor oluyor. Ki 10'a 6 korkuncu olan bir ejderha can yakar dostlar. Gerçi hata da yapmış olabilirim. Bunun yerine şu 3'e 1'i alsam bloklayamaz, 10 hasar direkt çıkartırdık. Hunharlık güzel. Hunharlık güzel değil. Harika. Akyalas koruyucusu gelsin. Çekilebilir olması dert değil. Hunharlıkla bunu direkt Nexus'a öldürtebilirim. 6, 7, 8. Bunu şu an için kesebilecek bir şey yok gibi geliyor. Open atak yapmaktan o yüzden çekinmeyeceğim. Burada all in saldır.
Nedir?
12 oldu bile. Yani şu an direkt kesebilirim. Rite of Negation'a güvenmezse eğer sevgili rakip. Toprak bozumu da geldi. Ay. Ya elindeki kartları öğrenmek önemli tabii. Xerath oynarsa tak. İşte baştan başa saldırım var. Başka şeylerim var. Bunlara baitleyebilirim. Yani şey olsa, bir manam daha olsa hiç acımaz Zilean'ı da elinden alırdım ama iyi, bunları sürekli böyle harcasın arkadaşlar. Güzel. Pas geç. Direkt oynamayacağım. Manasını 4 mananın altına düşürdüğü anda bilin ki biz bu maçı kazanırız arkadaşlar.
Sınırsız gücün kontrolü
7, 8, 9, 10. Totalde 10 manaya ihtiyacım var değil mi benim? 7, 8, 9. Şimdi 4'e 5 ya.
Yoluma hiçbir şey çıkamaz.
Burada <laughs> bunu aynen deniyor olacağım. Ki elinden direkt alayım. Büyük ihtimal hasar vermek isteyecek ya da Rite of Negation çok daha iyi. Güzel bait. Elinden aynen alıyoruz. 2 mana yani neyse, gördünüz arkadaşlar. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günlerde görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın.